Ama hepimizi mutlaka düşündürmesi gereken bu tablolar nasıl yaşandı?
Son günlerde özellikle Kurban Bayramı boyunca gazete manşetleri ve televizyon ekranlarında sıkça gördünüz onları. Kara cübbeleri, sarıkları, sakalları ve ellerinde taşıdıkları asalarıyla kimilerini ürkütüp korkutmuş, kimilerini ise meraklandırmıştı bu garip kıyafetli adamlar. Kimdi bu insanlar? Amaçları, istedikleri neydi? Üstelik şehre girişleri bile yasaklandı.
Buraya geldik, dediler ki durun. Durduk. İnin aşağı, indik. Arabalar şuraya alın, aldık. Buyurun. Burada bekleyeceksiniz. Ankara'ya sizi sokmuyoruz. Niye? Üzerimizi arayın. Kimlik kontrolümüzü yapın. Suçlu varsa aramızda onu da alın. Efendim, Ankara'ya umumi bir giriş yasaksa eyvallah, ona da eyvallah. Herkes, herkesin girdiği bu Ankara'ya biz niye girmiyoruz? Biz Ankara'ya gireceğiz. Ya bu Ankara herkese yasak olur ya da bize, bize de serbest olur yani.